Herkese merhaba. Bugün sizlere günlük hayatta yüzüme uyguladığım cilt bakımı ürünlerimi göstermek istiyorum. Öncelikle yüzüme sabah ve akşam olmak üzere iki kere jel kullanıyorum. Normalde benim kullandığım jel Selenes'in turuncu olanıydı. O bittikten sonra alışveriş videomda göstermiştim. Böyle gül özlü bir jel aldım. Bunu bir hafta boyunca her gün kullandım, sabah ve akşam olmak üzere ıslak yüze uygulayıp duruladım. Bu ürünü beğendim. Normalde ben Selenes'i sürekli kullanırdım ve başka bir ürün denemezdim. Bundan sonra tabii farklı ürünler sürekli denemeyi düşünüyorum. Bu da benim yüzüm çok yağlı olduğu için tamamen kuru yaptı. Yüzümdeki yağı aldı. Eğer benim gibi yağlı bir cilde sahipseniz bu ürünü seversiniz. Ama kuru bir cildiniz varsa daha da kurutur ve sivilce çıkartır yüzünüzde. Ben bu yüzden sevdim bunu. Sabah ve akşam olmak üzere iki kere bunu kullanıyorum yüzüme. Sabah onu kullandıktan sonra mutlaka yüzümü nemlendiririm. Çünkü çok kuru ciltler de sivilce çıkartıyor. Ben de Oriflame'in böyle bir gündüz kremi var. Bu normalde leke karşıtı bir krem. Özellikle güneş ışınları yüzümüzde leke çıkartabiliyor. O yüzden leke karşıtı bir krem tercih ettim. Yüzümü nemlendirmek için sabahları bunu kullanıyorum. Hem nemlendiriyor hem de dışarıya çıktığımda leke oluşumunu önlüyor. İkinci olarak da akşamları yine jelle yüzümü yıkadığımı söylemiştim. Yüzümü nemlendirmeden asla uyumuyorum. Yine Oriflame'in bu gündüz kremi. Bu da gece kremi. Bunu da uyumadan önce yüzüme yine kullanıp da uyuyorum. Bu da yine leke karşıtı bir krem. Bunu da o yüzden tercih ettim açıkçası. Böyle iki tane almıştım. Bunları uyguluyorum. Yine bir hafta boyunca mesela sabah ve akşam yüzümü jelle yıkadım ama maskeyi her zaman yapmıyorum. Özellikle haftada iki kere yüzüme maske uygularım. Bu da cumartesi ve pazar günleri olur. Benim cumartesi günü uyguladığım maskem Avon'dan aldığım siyah noktalar için olan bu maske. Bunu cumartesi günü uyguluyorum ve 15 dakika yüzümde bekletiyorum. Aslında bunu aldığımda bir tane daha almıştım. Aynısı mıydı, farklı mıydı hatırlamıyorum. O bitti sanırım çünkü baktım evde göremedim. Bir tane bu kaldı. Bunu da gayet beğendim. Siyah noktalarımı önledi, çıkarmıyor. Gözeneklerimi küçülttü. 15 dakika bekletip yıkıyorum. Daha sonradan pazar günü de yine yüzüme bir maske daha uyguluyorum. Yine sadece 15 dakika bekletiyorum. Daha fazla bekletmemeye de özen gösteriyorum. Çünkü cildimi çok fazla da yıpratmayı istemiyorum. Garnier'in benim 2 yıl boyunca vazgeçmeden kullandığım maskem.
Bundan o kadar çok aldım ki hala bittiğinde almayı düşündüğüm bir ürün. Hem uygun fiyatlı diğer markalara göre hem de çok beğendiğim bir ürün. Bu da benim yüzümdeki sivilce oluşumunu falan önlüyor. Yine yüzümde çok fazla sivilce çıktığı dönemler oluyor. Mesela stresliyken, bir şeyi fazla düşündüğümde benim özellikle bu bölgelerimde sivilceler çıkmaya başlar. Bu da Clindoxyl. Eczaneden alacağınız bir ürün. Bunu doktorun yazması gerekiyor reçeteyle. Benim yüzümde bir zamanlar çok fazla sivilce çıkmıştı ve koca kocaydı böyle. Daha sonradan onlar leke oluşturmuştu. Ve kesinlikle fondöten sürmeden hiçbir yere gidemezdim. Çok kötü duruyordu. Ben bir sürü krem arayışına girdim. Daha sonradan doktora falan gittim. Clindoxyl yazdı bana. Bu kesinlikle hani doktor yazmadan alamıyorsunuz bu arada. Yine doktorun önerisiyle eğer öyle bir sorununuz varsa gidip hani konuşun ve yazarsa alın. Kendi kafanıza göre sakın almayın bence. Bana böyle bir tane ilaç yazdı. Daha sonradan bunu aldım. Sadece bir sefer kullandım. Gerçekten hem lekelerime iyi geldi hem de sivilceyi 2 günde hatta bir günde kurutuyor. Yani sivilce sorunu yaşayan varsa, hatta dediğim gibi lekelerine bile çok iyi gelen bir ürün. Bunu da genelde sivilcelerim çıktığında uyguluyorum. Sürekli kullanmıyorum çünkü cildi çok kuru yapıyor. Acayip derecede kurutuyor. O yüzden sadece sivilcelerim çıktığında belli bir dönem kullanıyorum ve daha sonradan bırakıyorum. Son olarak da Ordinary'nin böyle bir tane leke karşıtı serumu var. Yine dediğim gibi hani bir dönem yüzümde çok fazla sivilce çıktı demiştim. Onlar da leke yapmıştı. Ben bir sürü hani leke karşıtı kremler aldım. Bundan da 4 tane istetmiştim o zamanlar. Şu anda 3 tanesini bitirdim. Bu da benim sonuncusu. Bu da bittikten sonra yeniden almayı da düşünüyorum. Ya dediğim gibi zaten bu sivilcelerimi kuruttu. Ama lekelerime hani birkaç ürün denedim. Hepsi mi iyi geldi, bir tanesi mi iyi geldi bilmiyorum. Ama ben bunu sürekli kullanıyorum. Leke oluşumunu önlediği için, lekelerime iyi geldiği için. Bunu da serum olarak yine sürekli olmasa da haftada 3 kere falan yüzüme uyguluyorum. Ama temiz yüze uygulamaya özen gösterin. Bunu da göstereyim. Bu da bendeki son kalan ürünüm. Evet arkadaşlar, ben bütün ürünleri gösterdim. Bunun haricinde kullandığım maskeler tabii ki de var. Ama benim sürekli kullandığım bunlar olduğu için gösterdim. Maskelerimin olduğu bir video hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi benim çok fazla kil maskelerim falan da var. Bayağı 5-6 tane falan böyle büyük maskelerim var. Onları buraya eklemedim çünkü onları ayda bir kere falan kullanıyorum. Bunlar sürekli kullandığım ürünler olduğu için gösterdim. Yüzümü de yıpratmayı sevmiyorum açıkçası. Böyle sadece bu az olan malzemeyi kullanıyorum.
Benim videom buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Videolarımın devamı için bana destek olursanız sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.